Herhalde kontrole geleceğiz az sonra. Herhangi bir sıkıntısı olan var mı radyosunda bir teknik anlamda? Onun dışında anladığım kadarıyla yine
Ve ben bu kadar ilgi beklemiyordum açıkçası. Cami tarafından, TOKİ tarafından gelirken araçları ve kalabalığı görünce gerçekten çok mutlu oldum. İnsanlarımızın demek ki ihtiyacı varmış. Sosyal belediyeciliğin gereğini, gönül belediyeciliğin gereğini yapmaktır bizim görevimiz. Bir an evvel koronavirüs biter de normalde bizim planlamamız, geçen yılki planlamamız mahalle aralarında mahalle sinemaları yapmaktı. İnşallah virüs geçer. Biz mahallelerimizde yine kurduğumuz sistemlerle çok özel bir sistem hazırlıyoruz şimdi. Donanımı hazırlanıyor. Her mahalleye geleceğiz. Bazen orada konuşma yapmamız gerekebilir. Halkımıza mahalleleriyle, şehrimizle alakalı yaptığımız işleri anlatmak olabilir. Bazen de bu tür faaliyetler olabilir. Onları sunacak bir özel bir araç hazırlıyoruz.
Ya biz zaten Instagram sayfasından duyduk. Duyduğumuz anda büyük bir sevinçle çıktık geldik. Hani evde olan kadro değildik ama yine de mutlu etti bizi.
Evet, çok aynen çok sıkılmıştık artık biz de yani böyle dışarıya çıkmak istiyorduk bir şekilde, kendimizi oyalamak istiyorduk. Çok güzel oldu. Teşekkür ederiz başkanımıza da böyle bir etkinlik yaptığı için. Çok güzel oldu yani.